Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. İşçi problemleriyle kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sergen bir işi 12 günde bitirebilmektedir. Buna göre Sergen 3 günde bu işin kaçta kaçını bitirebilir? Arkadaşlar, işçi problemlerinde işin tamamını 1 ile gösteriyoruz. Ve burada şöyle yazacağız. 12 günde işin tamamını, yani bir işi bitiriyoruz. 3 günde işin ne kadarı biter? Yaptığımız işlem bir doğru orantıdır. 3 bölü 12'den işin 1 bölü 4'ünü bitirmiş olur. Şimdi bunu artık şöyle yazacağız. Böyle orantı yapmak yerine. İşin tamamını kaç günde bitiriyorsa onu paydaya, kaç gün çalışıyorsa onu yukarı yazacağız. Böylelikle işin 1 bölü 4'ünü bitirdiğini bulacağız. Kalan işi sorsaydı 1 eksi 1 bölü 4 deyip bu şekilde kalan işi bulmuş olacağız. Burada işin kaçta kaçını bitirmiştir diyor. Cevabımız 1 bölü 4'tür. Bir işin 2 bölü 5'ini 6 günde bitiren Burak bu işin tamamını kaç günde bitirebilir? O zaman şöyle diyelim. İşin 2 bölü 5'ini 6 günde bitiriyorsa işin tamamını kaç günde bitirir? Az önce ne dedik? İşin tamamını 1 ile göstereceğiz. O zaman burada doğru orantı kuracağız. 6 bölü 2 bölü 5'ten ters çevirip çarpıyorum arkadaşlar. İşin tamamını 15 günde bitiriyormuş. Kaan bir işi 10 günde, Emir aynı işi 15 günde bitirebilmektedir. Buna göre ikisi beraber bu işi kaç günde bitirebilirler? Bakın mantık çok basit arkadaşlar. İkisi birlikte x gün çalışmış olsunlar. Kaan bu işi 10 günde bitiriyor. Peki x günde işin kaçta kaçını bitirir? X bölü 10'unu. Emir işi 15 günde bitiriyor. X günde kaçta kaçını bitirir? X bölü 15'ini. İşin tamamını bitirdiklerine göre biz burada 1'e eşitlememiz gerekir. Olay bu arkadaşlar. Burayı paydayı 30'da eşitleyelim. 5x bölü 30 eşittir 1. Sadeleştirdiğimizde x'i 6 buluruz. Demek ki birlikte 6 gün çalışınca işin tamamını bitirmiş olur. Fatih bir işi 12 günde, Fatih ile Selin aynı işi birlikte 8 günde yapabilmektedir. Buna göre Selin bu işi tek başına çalışarak kaç günde yapabilir? Fatih bir işi 12 günde bitirsin arkadaşlar. Tamam. Selin de aynı işi kendisi x günde bitirmiş olsun. Bunlar 8 gün birlikte çalışıyorlarmış. O zaman Fatih 8 gün çalışarak işin kaçta kaçını bitirir? 8 bölü 12'sini.
Peki Selin normalde x günde bitiriyordu. Birlikte 8 gün çalıştıklarına göre Selin tek başına 8 günde işin kaçta kaçını bitirir? 8 bölü x'ini. Bu şekilde işin tamamını bitiriyorlarmış. O yüzden 1'e eşitliyorum. Arkadaşlar şöyle diyelim. 8 ya da 8 bölü 12'yi başa alalım. Parantez alacaktım. 1 eksi 8 bölü 12. Buradan 4 bölü 12 gelir. Sadeleştiriyorum. 8 bölü x eşittir 1 bölü 3'ten x'imiz 24 olur. Demek ki Selin tek başına 24 günde bitiriyormuş. A musluğu dakikada 10 litre su akıtarak boş bir havuzu 6 saatte dolduruyor. B musluğu dakikada 15 litre su akıtarak aynı havuzu kaç saatte doldurur? Aslında A ve B musluğunun yaptığı iş aynı değil mi? İkisi de havuzu dolduracak. Bununla ilgili bir formülümüz var ama ondan önce mantığından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. O formülün akılda kalıcı olması için mantığını öğrenmeliyiz. Şimdi A musluğuna bakalım. Dakikada 10 litre akıtıyormuş. 1 saatte ne kadar akıtır? 1 saat 60 dakika olduğuna göre 60 çarpı 10'dan 600 litre su akıtır. 1 saatte 600 litre su akıtıyormuş. O zaman 6 saatte ne olur? 6 çarpı 600 litre su akıtır. Biz böylelikle havuzun hacmini bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Havuzun hacmini V diyelim. Şimdi B musluğuna bakalım. Havuzun hacmi neye eşitmiş? Dakikada 15 litre akıtıyorsa 1 saatte ne kadar akıtır? 1 saat 60 dakika olduğu için 60 çarpı 15 diyorum. B musluğunda ilk saat açık kaldığından bahsedelim. O zaman ilk saatte ne kadar akıtır? 1 saatte bu kadarsa ilk saatte bu kadar akıtır. Havuz dolduğuna göre yine buradaki ifade havuzun hacmine eşit olmalıdır. Arkadaşlar ikisi de havuzun hacmini verdiği için birbirine eşitleriz. Ve x buradan 4 gelir. Demek ki B musluğu 4 saatte havuzu dolduruyormuş. Aslında burada yaptığımız işlemin formülü şudur arkadaşlar. Birinci iş miktarı bölü birinci iş için verilen bilgilerin çarpımı eşittir. İkinci iş miktarı bölü ikinci iş için verilen bilgilerin çarpımı. Birinci iş ne arkadaşlar? Havuzu doldurmak. Havuzun hacmi V bölü. Birinci iş için verilen bilgiler ise 10 çarpı 6'dır. Eşittir. İkinci iş miktarı yine havuzu dolduracak. Hacim V. İkinci iş için verilen bilgiler 15 litre ve x saattir. Bakın bunlar gider. 10 çarpı 6 eşittir 15 çarpı x'ten x'i 4 bulmuş oluruz. Bunu gösterdim çünkü bu sefer şöyle diyebilirdi. Evet, burada havuzun tamamını dolduruyor ama burada havuzun belki 1 bölü 3'ünü dolduracaktı. O zaman sen ikinci iş için V bölü 3 yazmalısın. Bu şekilde formülü uygulayıp çözüme gitmelisin. Bu formül gerçekten bayağı işimizi kolaylaştırıyor arkadaşlar. Gelelim 6'ya. Murat bir işin 1 bölü 5'ini 3 günde. Naz aynı işin yarısını 5 günde yapabilmektedir. İkisi beraber bu işin tamamını kaç günde yaparlar? Arkadaşlar Murat 1 bölü 5'ini 3 günde yapıyorsa tamamını kaç günde yapar? 3 çarpı 5'ten 15 günde yapar. Naz aynı işin yarısını yani 1 bölü 2'sini 5 günde yapıyorsa tamamını kaç günde yapar? 5 çarpı 2'den 10 günde yapar. İkisi birlikte x gün çalışmış olsunlar. O zaman Murat x günde işin x bölü 15'ini bitirir. Naz x günde işin x bölü 10'unu bitirir. Burada yapılan iş işin tamamına eşittir. Çünkü işi kaç gün çalışırlarsa bitirirler diyorlar. O yüzden işi bitirdiklerinden biz burayı 1'e eşitliyoruz. Tamam, şöyle yazalım. 1 bölü 15 artı 1 bölü 10 eşittir 1 bölü x. Bunun nereden geldiğini anlamış olduk böylelikle. Şimdi arkadaşlar paydalarını eşitliyorum. 5 bölü 30 eşittir 1 bölü x. X eşittir 6 gelir. Demek ki birlikte 6 gün çalışınca işi bitiriyorlarmış. Şenay bir işi tek başına 8 saatte, Hale aynı işi tek başına 20 saatte yapabilmektedir. Şenay 2 saat, Hale 5 saat çalışırsa bu işin kaçta kaçını yaparlar? Şenay işin tamamını 8 saatte bitiriyormuş. Kaç saat çalışıyor? 2 saat. O zaman Şenay işin 2 bölü 8'ini bitirmiş oluyor. Artı Hale işin tamamını 20 saatte bitiriyor ama 5 saat çalıştığını söylüyor. O zaman Hale tek başına işin 5 bölü 20'sini bitirmiş oluyor. Şimdi bunları topluyorum arkadaşlar. Sadeleştirelim. 2 bölü 8 1 bölü 4'tür. 5 bölü 20 1 bölü 4'tür. Topladığımızda 2 bölü 4 olur ve 1 bölü 2 eşit olur. İşin 1 bölü 2'sini bitirmişlerdir. 8 işçi 20 metrekare halıyı 18 günde dokuyor. Buna göre aynı kapasiteli 9 işçi 30 metrekare halıyı kaç günde dokur? Arkadaşlar 5. soruda bir formül vermiştim ve o formülü nasıl kullanıyoruz bundan bahsetmiştim. O formülü bu soru içinde kullanacağız arkadaşlar. Bakın birinci iş miktarı 20 metrekare bölü birinci iş için verilen diğer bilgilerin çarpımı 8 çarpı 18'dir. Eşittir. İkinci iş miktarı 30'dur. İkinci iş için verilen bunun dışındaki bilgilerin çarpımı 9 çarpı x'tir. Biz buna x günde diyelim. Burayı sadeleştireceğiz. 9'a böl 1, 9'a böl 2, sıfırlar gitti, 2'ler gitti. X buradan 24 oldu. Demek ki 24 günde dokuyormuş.
Gelelim 9'a. Ali ile Hüseyin birlikte çalışarak bir işi 15 günde bitiriyorlar. Aşağıdaki daire grafiğinde Ali'nin bu işin ne kadarını yaptığını göstermiştir. Buna göre Hüseyin bu işi tek başına kaç günde bitirebilir? Şimdi arkadaşlar olayımız şu. 15 günde Ali işin şu kadarını bitiriyormuş. Peki işin bu kadarı neyi veriyor bize? 144 bölü 360 şeklinde göstereceğiz. Tamamı 360 olduğu için. Hemen bakıyorum. 6'ya böl 60, 6'ya böl 24, 6'ya böl 10, 6'ya böl 4, 2'ye böl 2, 2'ye böl 5. Demek ki Ali 15 günde işin 2 bölü 5'ini bitirmiş. Geriye 3 bölü 5'i kalıyor. Hüseyin işin 3 bölü 5'ini 15 günde bitiriyormuş arkadaşlar. Peki işi tek başına kaç günde bitirir? 3 bölü 5'ini 15 günde bitiriyorsa işin tamamını kaç günde bitirir? Burada 1 çarpı 15 bölü 3 bölü 5 diyeceğiz. O da 15 çarpı 5 bölü 3'ten 5 kere 5 25 gelir. Hüseyin tek başına işi 25 günde bitiriyormuş. Aynı hızda çalışan 24 işçi bir fındık bahçesini birlikte çalışarak 6 günde toplayabiliyorlar. Buna göre bu işçilerden 9 tanesi birlikte çalışarak bu bahçeyi kaç günde toplarlar? Arkadaşlar 5. sorudaki formülün aynısını burada kullanacağız. Yapılan iş nedir? Aynı bahçeyi toplamak. Biz buna A diyelim. A kadar iş bölü birinci iş için verilen bilgiler 24 çarpı 6'dır. Yapılan ikinci iş de aynı bahçeyi toplamak olduğu için yine A diyorum arkadaşlar. Ve ikinci durumdaki verilen bilgilerin çarpımı 9 işçi x gün çalışıyor olsun. Burada 24 çarpı 6 9 çarpı x'ten x'imiz 3'e böl 3, 3'e böl 2, 3'e böl 1, 3'e böl 8, 16 olur. Demek ki 16 günde topluyormuş. Sorularda şuna dikkat edin. Yapılan iş aynıysa direkt verilen birinci durumda verilen bilgileri çarp, sonra bunu ikinci durumda verilen bilgileri eşitle. Yapılan iş miktarı aynıysa bunu yap. Ama iş miktarları değişiyorsa bu formülü kullan. Aşağıda eş güçte iki işçinin birlikte çalışarak çapaladığı 136 metrekarelik bir arsanın bir saatte çapalanan kısmı verilmiştir. Buna göre bu işçilere eş güçte iki işçi daha katılırsa kalan iş kaç saatte biter? Şimdi arkadaşlar yine 5. sorudaki formülü uygulayacağız. Birinci iş miktarı nedir? Buranın alanıdır. 4 çarpı 2'den 8 metrekaredir. Bölü birinci iş için verilen bilgiler 2 işçi var ve 1 saat çalışmışlar. Kalan iş nedir? 136'dan 8 metrekareyi çıkartıyorum. Buradan 128 metrekare gelir.
Arkadaşlar 128 metrekarelik işi 2 işçi daha geliyor. Zaten başta 2 işçi vardı. Toplam 4 işçi oldu. Kaç saat çalıştıklarını bilmiyorum. İşte bu şekilde formülü yerleştirdim. Hemen bakalım. 8'e böl 1, 8'e böl 16, 2'ye böl 1, 2'ye böl 2, 2'ye böl 1, 2'ye böl 8, x'i 8 buluruz. Demek ki 8 saatte bitiriyorlarmış. Bakın aynı formülü uyguladık. İşimiz ne kadar kolaylaştı arkadaşlar. Eşit kapasiteli iki işçiden biri 3 saat, diğeri 4 saat çalışarak belli bir işin 1/4'ünü bitiriyorlar. Buna göre bu iki işçi birlikte çalışarak bu işi kaç saatte bitirebilir? Eşit kapasiteli diyor arkadaşlar. Önce bunu anlayalım. Bakın buraya birinci işçi diyorum. Buraya da ikinci işçi diyorum. Birinci işçi bir işin tamamını x saatte bitirmiş olsun. Eşit kapasiteli dediğine göre ikinci işçi de işin tamamını x saatte bitirir. Şimdi bakın işçilerden biri 3 saat çalışıyormuş. O zaman birinci işçi arkadaşlar işin 3 bölü x'ini bitirmiş olur. Diğeri ise 4 saat çalışıyormuş. O zaman işin 4 bölü x'ini bitirmiş olur. Yapılan iş miktarlarını toplayıp 1 bölü 4'e eşitliyorum. Çünkü işin 1 bölü 4'ünü bitiriyorlarmış. Buradan 7 bölü x eşittir 1 bölü 4. X'imiz 28 gelir. Demek ki işin tamamını tek başlarına 28 saatte bitiriyorlarmış. Arkadaşlar eğer bu mantığı anlarsanız asla işçi problemi kaçmaz. Diyor ki ikisi birlikte çalışarak işi kaç saatte bitirebilir? Birlikte K saat çalışmış olsunlar. O zaman birinci işçi K saat çalışarak işin kaçta kaçını bitirmiş olur? K bölü 28'ini. İkinci işçi K saat çalışarak işin kaçta kaçını bitirmiş olur? Aynı şekilde K bölü 28. İşi bitirmiştir diyor ya. O yüzden işin tamamını eşitleyeceğiz 1'e. Buradan 2K bölü 28 eşittir 1'den K'yı 14 buluruz. İkisi birlikte 14 gün çalışarak işin tamamını bitirirlermiş. 17 metre uzunlukta sabit yükseklikte bir duvarı aynı anda iki uçtan örmeye başlayan iki duvar ustası bir saat çalıştıktan sonra duvarın görünümü aşağıdaki gibi olmuştur. Buna göre ustalar aynı hızla çalışmaya devam ederlerse bu duvarı toplam kaç dakikada örerler? Arkadaşlar buradaki işçiye birinci işçi diyelim. Buraya da ikinci işçi diyelim. Birinci işçi 17 metrelik duvarı kaç saatte örüyor bunu bulacağız. Diyeceğiz ki 2 metre duvarı 1 saatte örüyorsa 17 metrelik duvarı kaç saatte örer? İşin tamamını 17 bölü 2 saatte yaparmış arkadaşlar.
İkinci işçiye bakalım. 3 metrelik duvarı 1 saatte örüyor. 17 metrelik duvarı ne kadar sürede örer? 17 bölü 3 saatte. Böylelikle ikinci işçinin işin tamamını ne kadar sürede yapmış olduğunu bulduk. Ne diyor? Aynı hızla çalışmaya devam ederlerse bu duvarı toplam kaç dakikada örerler? Arkadaşlar birlikte x saat çalışmış olsunlar. O zaman ilk saatte birinci işçi işin x bölü 17 bölü 2'sini yapar. İkinci işçi ilk saatte işin x bölü 17 bölü 3'ünü yapar. Ve böylelikle işi bitirmiş olurlar. Buradan 2x bölü 17, 3x bölü 17 eşittir 1'den 5x bölü 17 eşittir 1. X'imiz 17 bölü 5 saat olur. Bize dakika diyor arkadaşlar. 1 saat 60 dakikadır. 17 bölü 5 saat ise 60 ile çarparak kaç dakika olduğunu buluruz. Arkadaşlar bakın sonu 4 olacak. İsterseniz kolayca çarpmak için şöyle yazalım. 170 artı 34'ten 204 gelir. Evet gençler, böylelikle ilk testimizi tamamlamış olduk. Soruları çözerken birazcık konu anlatımı tarzında çözmeye çalıştım. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki test görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hız Yayınları.